They call me a god. They call me a god. They call me a god. They call me a god.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Dayağın diyarı, dayağın dayak olduğu Furkan Derbazlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Başlıkta da görmüş olduğunuz üzere okumak mı yoksa dövüşçü olmak? İşte birçok Türk gencinin asla içinden çıkamadığı soruyu cevaplayacağız bugün. Ve ben ne yaptım? Ve kendi hayatımdan da örnekler vereceğim size. Şimdi bu sorunun cevabı aslında o kişilere sorulduğu zaman dövüşçü olmak olarak cevaplanıyor. Ama o dövüşçü olmak isteyen insanların, kişilerin, gençlerimizin yaşı küçük olduğundan ailelere uzanıyor. Ailelere dokunuyor bunun ucu. Yani çünkü okumanı isteyen kişi genelde aile oluyor. Dövüşmeyi isteyen kişi genelde bireyin kendisi oluyor. Ve bizim ülkemizde de okumadan adam olmak gibi bir durum söz konusu çok kolay kolay olmuyor. Aslında artık şu anki süreçte okuyunca da adam olamıyorsun. Yani o adam olmanın buradaki arka planını az çok biliyorsunuz. İşte para kazanmak, hayatını sürdürebilmek veya işte hatırı sayılır bir iş sahibi olmakla ilgilidir bu adam olmak kelimesi. Fakat en çok sporcuların kalmış olduğu ikilem bu oluyor. Şimdi burada öncelikli olarak şundan bahsetmek istiyorum. Ülkemizdeki durumu kabul etmek zorundayız. Burada futbol, basketbol, voleybol gibi kafa sporların dışında olan alt branşlarda çok fazla bir para kazanma kültürü yok. Çünkü arka planda amatörü destekleyecek bir devlet kültürü yok. Bu devlet kültürü olmadığı için sizin okumadan sporcu olup hayatınızı yönlendirebilme ihtimaliniz ve hayatınızdaki istediğiniz hayallerinize ulaşabilme ihtimaliniz çok düşük haliyle. Ve bu ailelerimizde de bu şekilde bir gelişim ve bu şekilde bir eğitim alındığı için çocuğun spor yaparak okumadan başarılı olabilmesi ihtimalini de çok düşük görüyorlar. Bu yüzden okumak mı sporcu olmak mı sorusunun cevabı birkaç bölüme ayrılıyor. Şimdi ben ne yaptım onu size anlatmak istiyorum ki kafanızda birazcık canlansın diye. Bu ikilemde kalan arkadaşlarımız varsa en azından belki işe yarar diye anlatmak istiyorum. Bizim de en çok karşılaşmış olduğumuz sorunlardan, durumlardan bir tanesi. Ben okudum, okul okudum. İki tane üniversite bitirdim. Marmara Üniversitesi Reklamcılık ve Pazarlama okudum. İkinci üniversitemde İşletme Fakültesi. Bunu yapmamın sebebi sadece ailem istediği içindi ve ayrıyetten de kendimi geliştirmek içindi. Yani her şeyden ziyade bu süreçte her zaman dövüş sporlarına devam ediyordum. Maçlarıma çıkıyordum, antrenmanlarımı yapıyordum. Bundan hiçbir şekilde kopmadım. Ama ayrıyetten okulumu da devam ediyordum. Okuluma devam ettirmem benim farklı insanlarla, farklı kafa yapısındaki ve farklı kültürlerdeki insanlarla sosyalleşmemi, kendimi geliştirmemi sağladı. Bir yandan da spora devam ediyor olmam, dövüş sporlarına devam ediyor olmam benim istediğim hayallerim doğrultusunda ulaşacağım yerlere gitme konusunda bana destek oldu. Ve ikisini birleştirdiğimiz zaman ortaya daha çok bilgi sahibi olan, daha fazla empati kurabilen bir birey çıktığını düşünüyorum kendi açımdan. Eğer ki sadece dövüş sporlarında işte okulumu okumadan devam etseydim muhtemelen şu anki atıyorum belirli bir kültür seviyesindeysem veya belirli bir sosyallik seviyesindeysem bunların birçoğunun olmayacağını düşünüyordum. He, özellikle de bu çevre konusunda. Çünkü Okul çevre, okul tarafındaki tanışmış olduğun çevreyle spor tarafındaki tanışmış olduğun çevre arasında kat kat fark var. Ama ikisini bir araya getirdiğinde ciddi anlamda bir sana faydada bulunacak bir oluşum ortaya çıkıyor. Bir de şöyle bir durum var. İşin devletsel boyutuna geldiğimiz zaman okulu okuduğun zaman spor tarafında ilerlemen gerçekten çok zor. Bu bir gerçek. Yani sen ya okulunu okuyacaksın ya da sporcu olacaksın gibi ikilemlerden birinde kalıyorsun. Neden? Çünkü okuldaki eğitim sistemi ciddi anlamda sert ve fazla vakit alan bir şey. Ne enerji kalıyor ne bir şey kalıyor. Hele özellikle evinden uzakta bir okula gidiyorsan oradan döneceksin, spor salonuna gideceksin, geleceksin vesaire. Bunlar ciddi anlamda zor işler. Bunu başarmak için harbiden kafayı takmış olman gerekiyor. Benim kendi okul hayatımda benim size bir günümden bahsedeyim. Çünkü bunlara maruz kaldım. İçerenköy'de oturuyordum. İçerenköy'den önümde, evimin önündeki otobüsten otobüse biniyorum. Metroya gidiyordum. Metroya biniyordum. Kadıköy'e gidiyordum. Çünkü okulum Beyazıt'taydı. Kadıköy'de vapura biniyordum. Vapurdan iniyordum. Tramvaya biniyordum. Tramvaydan iniyordum. Okuluma yürüyordum. Beyazıt'taki sahile yakın olan okuluma. Marmara Üniversitesi Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu. Buraya doğru iniyordum. Sonra bir de oradan geri dönüyordum. Geri döndükten sonra para kazanmak için spor salonuna gidiyordum. Spor salonunda çalışıyordum. Part-time bir para alıyordum. Biraz daha azında alıyordum. İşte çocuk işçi gibi çalıştırıyorlardı beni. Daha sonrasında kendi antrenmanımı yapıyordum ve bir günüm böyle tamamlanıyordu. Boks yaptığım günlerde sabahtan boks antrenmanımı yapıyordum. Sonra okula gidiyordum. Okulda yine bu maceraları yaşıyordum. Geri dönüyordum. Akşam yine spor salonuna. Veya Fenerbahçe'ye geçtiğim süreçte yine okula gidiyordum. Daha sonrasında dönüyordum, boks yapıyordum. Böyle böyle rutin olarak bir aylık akili bir ayda bitiriyordum. Hatta bir ay olmadan bitiyordu. Yani iki yüz basım tak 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 bitiyordu. Bir yandan da para kazanmam gerekiyordu. Ufak tefek işlerde çalışıyordum. Bazen orada üç gün orada, beş gün orada vesaire derken cebime harçlık gelmezse çünkü bu süreci tamamlayamıyordum. İşte boks eldiveni alamıyordum, bandaj alamıyordum ve ihtiyacım olan beslenmeyi karşılayamıyordum derken inanılmaz yoğun bir sürecin içerisindeydim. Yani bunu yapmak için gerçekten çok tutkulu olmanız ve çok fedakarlık yapmanız gerekiyor. Bir taraf yarım kalıyordu, bir taraf yarım kalıyordu. Bu bir gerçek. Bir tarafa çok yüklendiğin zaman diğer tarafı biraz daha boşta bırakabiliyordu. İki tarafı tamamlayabilmek için gerçekten iki tarafa da ciddi şekilde önem ve iki tarafa da ciddi şekilde zaman ayırmanız gerekiyor. Ama size bir örnek vermek istiyorum. Bir çocuk olduğunuzu düşünün. elli bin tane oyuncak var ve biraz onun, biraz onun. Her eve gittiğinizde farklı oyuncaklar görüyorsunuz. Ya işte burada her oyuncak sizin olamıyor. Yani bir tane oyuncağa karar vermeniz gerekiyor. Hangisinde iyi olursanız onu seçmeniz gerekiyor. Ama bu sürecin ikisini bir arada götürebiliyorsanız, kapasiteniz buna yetiyorsa, gerçekten yapabiliyorsanız ve ailenizin de öyle bir isteği varsa, ailenizi de mutlu etmek bir yandan istiyorsanız benim yapmış olduğum tercih denenebilir. Ama bir yerden sonra yıpranabilirsiniz ve bunu yapamayabilirsiniz. Fakat bu sizin yıpranma süreciniz birinin temellerini attığınız noktaya kadar gelirse ondan sonra tercih etmeniz sizin için çok çok daha sağlıklı olur. Ama biraz deneyip olmadı deyip vazgeçerseniz o zaman hangisinde iyi olduğunuzu zaten bulamazsınız. Ki spor sektöründe, bizim işimizde, özellikle dövüş sporlarında para kazanmak gerçekten çok zor bir şey. Yani Neredeyse mümkün değile yakın olan kısmı daha yüksek. Ama onun dışındaki süreçlerde okuyarak, işte okul okuyarak, bir bölüm okuyarak para kazanma ihtimalin en azından asgari ücret de olsa bir şekilde var, değil mi? Yani bu daha garanti bir yöntem. Her insanın yapısı farklı. Kimi sabit bir işim olsun isteğinde, kimi işte gelirim belli olmasa da arada çok para kazansam da veya az para kazansam da tutkuların peşinden koşmak istiyorumun peşinde olabilir. Yani o yüzden öncelikli olarak kim olduğunuza karar vermeniz ve bu ilerleyen süreçlerde başınıza gelen şeylere başa çıkabilmeniz ve bunları kabul etmeniz gerekiyor ki bu ayrımlara geldiğinizde doğru olan seçeneği kendiniz için seçin diye. Bir de videoyu kapatmadan şöyle bir örnek vermek istiyorum. Ne dediğimi iyice anlamanız açısından. Ben Almanya'ya gittiğimde oradaki kulübün aylık ücretlendirmesi beş euroydu. beş euro. Bir aylık ücretlendirme beş euro. Oraya gidip Murat abim vardı, işte onunla çalışıyordum. Ona sorduğumda dedim ki ya Murat abi beş euro nasıl oluyor ya bu iş? Yani mümkün değil beş euroya bir salonun dönmesi. Bana dediler ki burada beş euro sembolik bir rakam. Bu verilen sembolik rakamın dışında devlet kişi başına spor salonuna bir teşvik primi ödüyor ve spor salonu zaten bütçesini bu şekilde karşılıyor. İşte bu bir ana temeldir, devlet temeli. Böyle bir durumda herkes spora yazılabiliyor. Ama bizim ülkemizde spor salonlarında bir pahalılık var. Sen haliyle spora yazılabilmek ve spor yapabilmek, kendini önce gösterebilmek için ki çünkü kimse seni aa bu adam yetenekli deyim bedava çalıştırmıyor. Sen önce parasını ödüyorsun, bir salona yazılıyorsun, sonra sana bakıyorlar bu yetenekliymiş diyor, diyorlar. Ondan sonra alıyorlar ya seni. O yüzden bu süreci algılayabilmek için, bu süreçteki fırsatı kendine yakalatabilmek için ve birilerinin seni yakalayabilmesi için önce bir yatırım yapman gerekiyor. Bu yatırımı yapabilmek için spor salonuna para ödemen gerekiyor. Bizim ülkemizde de Almanya'daki gibi bir sistem olmadığı için ve spor salonlarının giderleri çok yüksek olduğu için haliyle senin önce para kazanman gerekiyor. Bunu yaparken hem okumayı, hem para kazanmayı, hem de spor yapmayı göze alman gerekiyor. Eğer ki bu tutkuların peşinden gidebilecek bir gücün varsa, iraden varsa, disiplinin varsa, şu an ben çok bir yerlere oturmadım ama benim oturmuş olduğum koltukta oturabilme ihtimalim yüksek olmuş olabilir. Yani en azından bu yolları geçtiğinde hem okuyup hem sporunda başarılı olup hem de bundan para kazanabilecek hale gelebiliyorsun. Ama bu çok çok uzun bir süreç. Ve her zaman riski olan bir süreç. Yarın öbür gün başına neler gelebileceğini bilmiyorsun. O yüzden bu sorunun cevabı tamamen sizin kim olduğunuzla ilgili ve sizin ne istediğinizle ilgili ve bunu gerçekten isteyip istemediğinizle ilgili. Ama benim size tavsiyem dediğim gibi benim yaptığım yöntem en az baş ağrıtan. Hem ailenin istediği oluyor bir yandan, hem kendi istediğin oluyor, hem de kimseye muhtaç olmadan bir işte çalışıp cebine para koyduğun için biraz yorucu oluyor evet, ama daha sağlıklı olan yöntem oluyor. Eğer ki bu ikilemlerde kalan arkadaşlar benim bu video içerisinde bahsini geçirmediğim şeyler varsa, benden almak istediği tecrübeler veya bilgiler ya da sohbetse sadece lütfen yorumlara yazsınlar. Ben de bu durumda kaldım, bunun içerisinden nasıl çıkacağım veya şöyle şöyle bir durumun içerisindeyim ya da bu yüzden Spor hayatım bitti ama tekrardan başlamak istiyorum. Nereden başlamalıyım gibi işte kafanızda hangi sorular varsa lütfen yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Dayakla kalın. Hoşça kalın. Bye.
They call me a god. They call me a god. They call me a god. They call me a god.